Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu oynayacağız.
Hello Neighbor.
Hello
Hello Neighbor.
Ben söylemiyorum. İşte bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. O zaman şimdi başlayalım. Mehmet nasıl oynanıyor ben bilmiyorum oyunu.
Şimdi o topu takip et Yusuf.
Tamam. Takip edelim. Ne şimdi?
Şu anda sana oyunu öğretiyor. Zıplama falan şeyler var.
Ha.
Zıplaya zıplaya git, daha hızlı gidersin. Çocuk Ronaldo gibi zıplıyor.
Şimdi topumuz bu evin burada durdu.
Hello Neighbor'ın evinin önünde.
Hello Neighbor'ın orada. Çocuğumuz çok yakışıklı. Allah nazardan korusun. Şimdi bu neymiş? Abimiz ne yapıyor orada? Şu anda bu çocuk şu anda izliyor herhalde Hello Neighbor'ın evini. Çocuğu şu anda kilitliyor ya.
Evet arkadaşlar, oyunda amacımız o çocuğu kurtarmak olacak. Kaçamayacaksın. Ve şimdi evindesin.
Anlamadım. Nasıl yapacağız?
Geçmek için bas. Evet arkadaşlar, Yusuf arkana dön bakayım.
Döndüm.
Bak şimdi. Bir alayım ben.
Al.
Bak burası bizim evimiz.
Bizim evimiz.
Evet, buraya da girebiliyoruz.
Hı. Ne yapacağız bu evde?
Burası normal bizim ev bak. Ev böyle işte. Mesela televizyonu alacağım. Fırlatabiliyorsun.
Hı.
Zaten fırlatarak içeri girmeye çalışacağız. Zaten camları kırarak. İşte bura bizim ev. Bir de sana bir şey göstereceğim şimdi.
Göster.
Bak. Şimdi hani Hello Neighbor'ın evine girdik. Buraya evine girdik ya. O bizi görüp yakalamaya çalışınca biz onun bu bahçesi buraya geldiğimizde bizi yakalayamıyor.
Hı.
Çünkü onun bahçesinden çıkıyoruz. Tamam mı Yusuf?
Tamam.
Şimdi yürü bak. Kapı açık. Saklan ondan. Dolaplara da girebilirsin.
Hello Neighbor.
Ama dur. Bekle, girme içeri direkt.
Bekle.
Ver.
Ben az önce Hello Neighbor'ı düzgün söyledim lan ilk defa.
Kutu lazım bize şimdi bak. Hani şu tırmanma yeri var ya.
He.
Oradan çıkacaksın.
Orada. Tamam.
Yoksa başka türlü Hello Neighbor şey yapar da. Ben buraya çıkıp sana vereyim.
Tamam. Çık.
Dur bir saniye.
Aslında ben oradan çıkarım. Çıkayım mı?
Hayır, ben kutu gerekli mi diye onu kontrol ediyorum.
Tamam.
Gerekiyor muymuş?
Dur bekle, buraya çıkıp vereceğim.
Tamam. Oradan çık.
Ananı basmıyor. Son kez daha deneyip sana vereceğim.
Tamam.
Olmadıysa kutuyla yapacağız.
Al.
Yakalandık. <laughs> Oraya kutu koymak lazım Yusuf. Bak bir göstereceğim son kez.
Şu kutuyu nereden bulacağız?
Dur. Kutu bizim arka bahçelerde falan olmalı.
Hı.
Hayır dur. Hello Neighbor'ın yerinde. Ben kutu bulup sana vereceğim.
Tamam.
Oradan çünkü yoksa öyle çıkamıyor. Heh, buradalar.
Hı. Orada Hello Neighbor bizi orada yakalayıp hani temiz dövüp atmıştır diye düşünüyorum.
Eğer ki yakalanırsan eşyaların düşüyor.
Nasıl? 3 tane kutumuz mu var şimdi?
Hı? Ben oradan çıkıp sana vereceğim işte.
Hı.
İçeriye sen gireceksin.
Bizim bu eleman ne yakışıklıymış ya böyle. Hadi onu da at öyle.
Olmadı dur, yanlış koydum.
Olmadı mı?
Şimdi buraya böyle çıkacağız. Nereye gitti lan kutu? Kutu nereye gitti?
<laughs>
Oo, çatıya gitmiş. Tamam al artık oradan çatıya atlamaya çalışacaksın. Bekle son kez daha deneyip sana vereceğim. Anne. Oğlum olmuyor ki.
Vallahi. Oradan kutuyu alsam.
Ne?
Oradaki kutuyu alabiliyor mu? O mesafeden. Hı.
Ananı of, çıkıyordum.
<laughs>
Ama dur. Aslında Yusuf kutuya gerek yok.
Nasıl yani? Ha, oradan direkt atlayabilir miyiz?
Ama bir tane kutu almalıyım. Çünkü o kutuyla camı kıracağım. Hani orada camlar vardı ya. Şimdi neden direkt alt kattan girmiyoruz biliyor musun?
Hı. Neden?
Alt kattan girdiğin gibi seni görür. Ama biz en iyisi yatak odasından girelim.
Ha. Deneyeyim mi ben de?
Bak, bak oradan girersen yakalanırsın. Heh.
Çabamız boş gitti o zaman hadi.
Ananı geliyor geliyor.
Hayır dedi. Bana kaç buradan.
Çık. Tamam, artık yatak odasından gireceksin. Al.
Amacımız ne yapacağız yatak odasından girdiğimizde?
Gerekli kilitleri falan, gerekli kilitleri toplayıp kapıları açacağız.
Gelmezsen lan.
O çocuk şey yapmaya çalışıyor.
Deli karı. Deli karı.
Ya ne yapıyorsun Yusuf?
Vuramıyor muyduk onu? <laughs> Hadi.
Ananı
Arkadaşlar bir dakika. Reklam girdi.
And it's all about action coming right up. And it is a day of renewal.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklamdan sonra geri geldik. Cam lan.
Gördün mü? Kaç! Şimdi bir tane kutu bul yine arkada. Hayır, kutu bulmana gerek yok. Dön şuradan. Ver.
Al.
Buradaki çöp kutularını alacağız.
Çöpçüyüz artık.
Bak bunları mesela o Hello Neighbor var ya, onun kafasına atsan geberiyor.
Hı. Bir daha yani
Gebermiyor, böyle yere düşüp tekrar şey yapıyor. Siktir. Kaç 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 kaç. Oh! Dur bak, onun kafasına atacağım, izle.
at at.
Gelsin.
Lan zıplıyor bu.
Gördün mü?
Bayılmadı.
İşte bayılmıyor.
<laughs> Deli abla.
Orpa çocuğu. Orman çocuğu. Orman çocuğu.
Lan ne yapıyorsun?
O beni mi yakalayacak? Orman çocuğu.
Bir de oradan gelip seni yakalıyormuş.
Kurtuldum. Şimdi evin arkasından girelim. <laughs>
Oradan giremezsin. Ha?
Ananı sikeyim. Gelecek gelecek. Na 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 na.
Oradan çık. Tamam. Şimdi bir ona ver. Ben oradan gireyim. Sonra ne yapacağım?
Dur gitsin. Oradan gittiği gibi al. Gir şimdi o içeriye.
Gittiğinde içeriye girdiğimizde ne yapacağız?
Sen içeriye gir, bana sal. Ben sana anlatırım. Ananı sikeyim. Neden kapanmıyor?
Bak yukarıda bir şey var.
O ne?
Abinin onun sikeyim. Bak yukarıda bir şey var, oradan girmeliyiz. O dolaptan bir şey var. Bir tane.
Abin hızlıdır. Kutu yok. Bu ne?
Bak. En sonunda kutuları şuraya koyup şey yapacaktık. Bak kapı açık, kapı açık, arkaya git. Bak şurada cam açık. Gir oraya, kapıyı kapat. Kapıyı kapatsana. Yaklaş biraz.
Kapatılmıyor.
Ya Yusuf ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Bak kapatılmıyor ki.
Sal abini sal ya.
<laughs> Nereden bileyim ben oyunu?
Ne yapıyorsun oğlum sen? Beni çektin oğlum. Her gün videosunu izliyorum diyorsun. Bir içeri giremedik ha.
Ne kutu var orada.
Siktir et şu anda kutuyu. Levye bak şurada levye var, onu almaya çalışacağız. Onun sikim. Piç.
Nasıl duyuyor böyle? <laughs>
Oo.
Hep videolarını izliyor.
Yat aşağı bebeğim, yat aşağı. Bebek bak bana domates atıyor. Domates.
Ben sana hayran. Hadi hadi hadi.
Hassasone le le lole anamani luli luli.
Ben videoyu durdursam bir şey diyeceğim. Dur dur bir.
Arkadaşlar kısa bir aradan sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan buradayız.
Evet. Yes.
Şimdi Hassasone le le lole aman oli loli loli.
Kutu var burada. Kutuyu alıp atsam.
Gördük gördük. Onu ne?
Lan.
Bitch.
Ne oldu? Ne?
Tamam ben bunu aldım.
Aldın.
Lan. Tıt.
Gel gel gel. Gelsene.
Hop.
Gel küçük küçük gel. Ne yapacağız bunu? Gel.
Şş, şş. Beni görmüyor.
At direkt arkasından.
Aa.
Atsana onu.
Tekti yat aşağı. Oh. Şimdi o beni yatıracak.
Yaptım aşağı baba yaptım.
Acil dolaba git, dolaba gir. Anne. Girsene. Bunun var ya, son anda girdim.
Yo gelmedi ki.
Ananı.
Şu anda gelebilir işte. Ananı.
Aşağı bebek yatar.
Geliyor. Şerefsiz.
Seni gördüm ya.
Ben bir malım.
Ben bir yalandım.
Oğlum biz daha içeri giremiyoruz anasını ya. Nasıl bitireceğiz?
Arabamda bitiyor.
Bacı bacı. Gel oğlum gel. Dırt. Sıçtım ha.
Çocuk Cristiano Ronaldo ile zıplamıyor mu?
Oh, sir. Hop. Oh, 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 oh.
Arkadaşlar bu videodan sonra Free Fire videosu, FC Mobile videosu falan gelebilir.
Oh my god.
Beklemede kalın.
Oğlum ben nasıl fırladım öyle? Gel gel.
Gel küçük küçük küçük.
Yusuf, bir şey olsa kapıyı açarsın sen.
Tamam.
Kapatacağım.
Kapat kapat.
Evet arkadaşlar, abimiz geldi. Bir konuşma yaptık. Kısa bir konuşma. Oğlum bu şerefsiz hala beni kovalıyor lan.
<laughs>
İt. İt köpek.
Banyodaki o dediğin şey, yerden girsene.
Bu yeri hatırlamıyorum işte. Bak yatağa da girebiliyorum.
Banyonun oradaydı. Sen banyoya girdin.
Arkadaşlar bu videodan sonra Granny'nin gelmesini istiyorsanız yorumlara belirtmeyi unutmayın.
Kaç lan?
Arkadaşlar bildiğiniz üzere Granny 1 var, Granny 2 var, Granny 3 var. Hatta 4 bile çıktı arkadaşlar. Bu videoya like atıp abone olursanız, bu videoya 10 like gelirse sizlerle Granny 1 çekeceğiz. Eğer ki bu seri devam etmesini istiyorsanız abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi oyuna devam.
Bir de arkadaşlar Granny'yi çektikten sonra Free Fire, FC Mobile falan çekebiliriz. Onu da belirtelim. Beklemede kalın o yüzden. Bir de arkadaşlar uzun zaman video çekmediğim için herkesten özür dilerim.
Benim sayemde video çekiyor arkadaşlar.
Yok.
Ben ona demeseydim çekmiyordu. Umurumda bile değildi.
Yok. Aklımda vardı zaten video çekmek.
Aha telefon.
iPhone 15 Pro Max 16.
Alo. Alo. Hocam yine ağlatıyor. Amına koyayım bu telefonu. iPhone 16 Pro Max Plus. Lan ben neden ikide oraya giriyorum? Bak piniş geliyor. Geliyor.
Mehmet, Brawl Stars çeker miyiz?
Eğer ki 25 like gelirse olabilir.
Hı.
Ama gelmeyeceğini biliyoruz.
<laughs> Aga be.
Hayaller Paris.
25 değil de bir 10 like.
Yok kanka ya. 10 like'a kim YouTuber olur?
<laughs>
Lan bunu açılmıyor. Aa!
Yani kimse bizi sevmiyor.
He ya. Ya! Oğlum bu açılmıyor.
Hadi.
Benim bir taktiğim var ha.
Ne? Boxy da boxy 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 da boxy boxy.
Lan ben bu kapıyı bir kapatacağım. Yusuf neden basmıyor lan bu?
Boxy boxy. Ver.
Hah.
Heh.
Kapanıyor. Kapan. Kapandı. Hani bu sandalye var ya.
Rahmet. Ha? Bir de rahmetli dedemin dedesinin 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 rahmetli dedesinin rahmetli dedesinin dedesinin koşuşu da hızlıydı kapının kapanması.
Aa bak kapıdan böyle bakabiliyoruz. Bak kapıdan böyle izleyebiliyoruz.
<laughs>
Hayırdır olmuyor. Arkadaşlar ben bu oyunu önceden oynarken kapıyı şöyle kapatıyordum, açılmıyordu. Şimdi zıplayıp koyacağım.
Koy bakalım. <clears throat> Ahem, ahem, ahem.
Amına kodum piç. Oha.
Ahem, ahem, ahem.
Oğlum bu odada hiçbir şey çıkmadı bak. Bütün çekmeceleri karıştırdım. Ama bunlar kalmadı.
Harbi. Şimdi
Baksana bir bok çıkmıyor. Bak ama şunlar açılmadı bunlar.
dur ben açarım. Baba açar.
Devam. <laughs> Evet arkadaşlar baba açacakmış.
Açıyorum bak. Bunlar değil de.
İyi ver.
Geliyor geliyor.
Bak kapa. İt. Arkadaşlar. Bu Basri amca hiçbir şey bilmiyor ya. Basri. Oğlum. Sağ ol.
Açıldı.
Ulan sikim. Kim kırdı lan onları?
Hı hı. Bilmiyorum ki. Kim kırdı?
Oğlum abim bu oyunu biliyor. Şimdi buradan çıkacağım.
Bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Banyoya gitsene. Banyoda bir delik vardı. Oraya.
Piç gelecek. Oğlum hiçbir şeye çık. Ananı sikim. Baksana.
Lan.
Aa bug olmuş.
Bak mı olmuş?
Bak çıkamıyor. <laughs> Bug'a girdi arkadaşlar. Bu oyun burada biter. Aa, anana. Keşke dibine girmeseydi. Dibine girince yakalanıyor.
Yine bak bakı geçmiş midir?
Geçmiştir oğlum.
Aga be. Ulan. Evet arkadaşlar yine bir reklamdı. Bak. Bu iş burada bitmiştir. Bu oyunu bitiriyorum.
Aynen. Mal mısın oğlum, delikten niye bakıyorsun? Aç lan kapımı. Mal mısın oğlum, oynayamıyorum ki.
Ben ne oluyor?
Ver ya. Senin o beynini sokayım. Bak bu da, bak bu da çocuğu işte.
Nerede?
Şu kapının içinde. Şerefsiz ne yapıyor? Ananı s**. Piç orada.
Dikiyor.
Abi ne yapıyor? Gördü ya.
Basri amca.
Oo, Basri amca. Hop. İzle şimdi çalımı. Baba Bingo, Baba Baba Kingo, Denver Baba King.
Hadi hadi baba.
Oh.
Ya ver ya şu baba bitirsin oyunu ya.
Wow, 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 wow. Aynen arkadaşlar, baba dedi de oyun oynayamıyor.
<laughs>
Au, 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 au. Otistiğe dolanma taktiği yaptım. Ananı sikim piç.
La banyoya nasıl gireceğiz?
Piç gir gir gir.
Yürü. Gel.
Girmiyor ki oğlum ya.
Ver baba oynasın.
Sakın basma bir yere. Bak geliyor şu an yanından geçecek. Heh. Heh.
Mommy. Bak şu dolaplara bak, dolabın içine bak.
Ha, dolabın içinde anahtar falan oluyor değil mi?
Senin kafanı sikeyim çocuk ya.
Açılmıyor ki. Açılmıyor. Açmaya çalışıyorum, açılmıyor.
Bak.
Benim mi?
Bir bok da çıkmıyor ki bu evden. Baksana adamın yatak odasına kadar girdik. Şunun anahtarı. Aa doğru.
Dışarıdan girek banyoya.
Biz mallık yaptık. Mallık yaptık.
Dışarıdan girek banyoya.
Biz mallık yaptık.
Biz dışarıdan girek banyoya.
Her şey nerede oluyor biliyor musun?
Nerede?
Yukarı katta bütün her şey oluyor. Onu nasıl buraya geldin?
<laughs>
Bak işte bu sefer yukarı çıkacağız.
Her şey yukarıda mı oluyor?
Bütün anahtarların hepsi yukarıda. Şunu yanıma alayım, lazım olur. Çöp kovası.
Senin kafana girsin.
Hop. Bacı bacı. Jiji. Aa, erkek ya.
Ben bana diyor arkadaşlar.
Sen erkek misin ki sana erkek ya diyeyim.
<laughs>
Ama ben gerçek bir erkek. Sigma aurayım. Sigma Sigma boy.
Zıt anlamlısı olmasın Mehmet'im.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Hello Neighbor oynuyoruz.
Burk niye?
Hı? Aa, düştüm. İnanıp ananı sikeyim bitch. Bitch, bitch, bitch geliyor. Bitch geliyor. Sigma su, Sigma su. Su.
Adamdır ama o gibi.
Evet arkadaşlar, bu videoyu video yapalım. <laughs> Oğlum bizim üst kata çıkmamız lazım. Bu evde hiç merdiven falan da yok ki. Bu nasıl bir ev?
Banyoya gitsene. Banyoda o delikten girek. Dışarıdan koyduk. <laughs>
Ama ben banyonun yerini öğrendim. Evin içinden sileceğiz. Arkadaşlar bu videoyu tamamlayamadık. Özür dileriz. Eğer ki bu videonun part 2'sini gelmek istiyorsanız biz bu video sadece alt katta olduğumuz için hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere odaya girdik. Arkadaşlar part 2'de söz veriyorum, üst katlara bakacağız. Arkadaşlar bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya tam 10 like atın arkadaşlar. Belki bir bakarsınız Yusuf'la futbol gelir. Her neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.